Postür, ayakta dururken, otururken veya yerden bir şey alırken vücudumuzu nasıl taşıdığımız ve bu pozisyonlarda vücudun maruz kaldığı strese karşı onu nasıl konumlandırdığımızdır. Zamanla da e, adapte olduğumuz bu duruş bizim postürel duruşumuz olur. Postürü statik ve dinamik olmak üzere ikiye ayırırız. Statik postürümüz e, hareketsiz kaldığımız yatma, oturma ve ayakta durma pozisyonlarındaki duruş şeklimizdir. Ve bu e, pozisyonlardayken kaslarımız eklemlerimizi yer çekimine karşı ayakta tutabilmek adına hareketsiz bir şekilde kasılmaktadırlar. Dinamik postürde ise e, yaptığımız bir harekete temel oluşturmak için bizim vücudun farklı pozisyonlarını koruyabilme yeteneğimizdir dinamik postürde. Yani yerden bir eşya kaldırırken ya da biz koşarken ya da yürüme esnasında vücudun nasıl durduğudur. Dinamik postüre de bu şekilde bakılır. Günlük yaşamımızda bütün bu hareketler içerisinde eklemler zaten belli bir strese maruz kalmaktadır. Ama sizde ekstra e, optimal bir duruş yoksa, düzgün bir postürünüz yoksa eklemler daha fazla strese maruz kalacak ve sizi dik pozisyonda, dik duruşta tutmak için ekstra efor sarf edeceklerdir. Yani bu ne demek? Vücudun belli bölgelerindeki kaslar uzayarak, uzamış pozisyonda kalarak gittikçe kasılamamaya, belli bölgelerindeki kaslar da kısalmaya giderek fazlasıyla gerilmeye başlayacaklardır. Bunların sonucunda da bel, boyun, baş ağrılarınız olacak. Hatta ilerleyen süreçlerde omurganızda e, şekil değişiklikleri ve eğrilikler oluşmaya başlayacaktır. Eğer ileri derecede bir duruş bozukluğunuz varsa e, iç organlarınızın fonksiyonlarında azalma bile gözlemlenebilir. Şunu unutmamak gerekiyor ki postür bizim emosyonel yani duygu durumumuza bile etki etmektedir. O nedenle düzgün postür ve doğru dizilim, iyi bir kas kuvveti bizim bütün hayatımıza etki etmektedir. Düzgün postür nasıl olmalıdır? Acaba sizin postürünüz düzgün müdür diye merak ediyorsanız değerlendirme için P T Akademi'ye bekleriz.